Devlet sağduyuyla yönetilir. Devlet kinle, öfkeyle yönetilmez.
C H P'ye bir oy da benden.
Kavgayla devlet yönetilmez. Burası Osmanlı'nın başkenti biliyorsunuz.
C H P'ye bir oy da benden.
Siyaset halka hizmettir, vatandaşa hizmettir. Vatandaşın çocuğu işsizse ona iş bulacaksınız.
C H P'ye bir oy da benden.
Dini siyasete alet ediyorlar. Benim öğrendiğim, benim bildiğim, benim inancım ibadet Allah için yapılır. Siyaset için yapılmaz. Bu kadar açık.
C H P'ye bir oy da benden.
Birbirimizi anlayışla karşılamalıyız. Uygarca tartışmalıyız. Beni eleştirdi diye gazeteci hapse mi atılır Allah aşkına?
C H P'ye bir oy da benden.
bir Kasım'da sandığa giderken düşünün. Elinizi vicdanınıza koyun ve ona göre oy kullanın.
C H P bir oy da benden.
Yeni bir siyaset anlayışını getirmek istiyorum bu ülkeye. Yeni bir siyaset anlayışı. Düzgün bir siyaset anlayışı. Halka hesap veren bir siyaset anlayışını getirmek istiyorum.
C H P'ye bir oy da benden.
Dört yıl yetki verin. Adam gibi bu ülke nasıl yönetilirmiş onlara göstereyim. Allah aşkına. Dört yıl.
Dini bayramlarda emekliye birer maaş ikramiye.
C H P'ye bir oy da bizden.
C H P'ye bir oy da bizden.
C H P'ye bir oy da benden.
C H P'ye bir oy da benden.
Adresimiz belli arkadaşlar. Mustafa Kemal'in partisi, Cumhuriyet Halk Partisi.